Pembe'nin ölümüyle birbirinden bomba olaylar bizi bekliyor. Çünkü dizide sürpriz karakter dönüşümleri, yeni senaryolar ve birbirinden ilginç sahnelerin hazırlığı yapılıyor. Tüm hepsinden birazdan bahsedeceğiz. Dizide çok farklı yeni bir dönem başlıyor. İlk olarak Pembe'nin ölümü ve sonrasında yaşanacaklarla başlayalım. Hayatını eşine ve çocuklarına adayan Pembe acı bir şekilde kocasının metresi tarafından zehirlenerek öldürüldü. Elbette bunu hak etmedi. Pembe'nin anısına şunları söyleyebiliriz. Diziden ayrılışı Kızılcık Şerbeti için bir devrin kapanışı demek. Ünal ailesinin temel direği olan Pembe'nin yokluğu hem duygusal hem de yapısal bir boşluk oluşturacak. Dizinin ruhu olan Pembe karakteri güçlü, fedakar ve aileyi ayakta tutmaya çalışan biriydi. Onun sert mizacının altında yatan sevgi her zaman çocuklarını ve yuvasını koruma isteğiyle parladı. Kimse benim yuvamı yıkamadı, yıkamaz derken ki kararlılığı izleyen herkese bir annenin ne kadar cesur olabileceğini gösterdi. Bazen hatalar yapsa da onun gidişiyle Ünal ailesinin yaşadığı köşkün ışıkları söndü diyebiliriz. Dizinin sembol karakterlerinden olan Pembe veda etti ancak bundan sonra dizinin her sahnesinde etkisi devam edecek. Çünkü artık çok farklı bir döneme giriş yapılıyor. Diziyi Pembe'den önce ve Pembe'den sonra diye ikiye ayırabiliriz. Şimdi gelelim bu konulara ve bomba sürprizlere. Pembe'nin vedası ve sonrasında cenaze töreniyle aile artık dağılma dönemine girecek. Dizide kısa bir zaman atlaması yaşanabilir. Mustafa, Fatih ve Nursema bu konuda babalarını affetmeyecek ve sırt çevirecekler. Özellikle Mustafa yaşayacağı karakter dönüşümüyle birbirinden sürpriz senaryolara imza atacak. Annesinin ölümü konusunda herkesi suçlaması, duygusal boşluğa denk gelerek Mary'i öpmesi, geçirdiği sinir krizleri bu karakter değişiminin ilk örnekleri. Bu dönüşümün devamı gelecek ve Mustafa artık tabiri caizse bambaşka biri olacak. Ki zaten annem ölürse ben yaşayamam demişti. Fatih Mustafa'ya göre biraz daha depresif bir döneme girecek. Herkes Abdullah'a yüklenecek fakat Fatih'in babasına olan tavırları daha sert olacak. Nursema ise annesiyle küs ayrılmadı. Bu onun için olumlu ancak sonuç olarak annesini kaybetti. Buna sebep olarak ise babası ve Işıl'ı görecek. Nursema'nın bundan sonraki asıl amacı annesinin intikamını almak olacak. Yani Pembe öldü ama Işıl yine de rahat yüzü göremeyecek. Üstelik henüz kimse Pembe'yi Işıl'ın öldürttüğünü bilmiyor. Aslında zehirlendiğini tıbben açıkça anlaşılması gerekirdi. Ancak bu durum şimdilik es geçildi. Ancak işin sonucunda en geç 3 bölüm içinde Işıl'ın gerçek yüzü ortaya çıkacaktır. Sonrasında Işıl'ı hapis yolu görünür. Apo ise her ne kadar şimdilik Işıl'ın yanında dursa da gerçek yüzünü gördüğünde iş işten geçmiş olacak. Evet, Abdullah Işıl'la yaşamaya başlar ama vicdan azabı ve yalnızlık peşini bırakmayacak. Hatta Ömer de Apo'yu Işıl konusunda acele etme, biraz daha tanı diyerek uyarmıştı. Fakat Pembe'nin ahını alan Abdullah ve Işıl'ın yavaş yavaş uçuruma doğru sürükleneceği senaryolar bizleri bekliyor olacak. Kısacası Pembe'nin ölümüyle Ünal ailesi içinde soğukluk ve kopukluk artacak. Bu arada Pembe karakterini canlandıran başarılı oyuncu Sibel Taşçıoğlu'nun Uzak Şehir dizisinde oynayacağı haberleri tamamen asılsız. Buna da son noktayı koymuş olalım. Şimdi gelelim dizide yaşanması beklenen diğer sürpriz gelişmelere.
Ünallara ait şirketin yönetimini ilerleyen süreçte Fatih ile Mustafa'nın devralması bekleniyor. Abdullah'ın yanlış hamleleri, şirketi artık doğru kararlarla yönetememesi, Asude ile aralarının bozuk olması ve Işıl'dan kaynaklanabilecek olası bir ekonomik çöküş yaşanırsa şirkette yeni bir dönem başlayabilir. Özellikle Fatih babasına artık ben varım diye rest çekebilir. Elbette bu durum Asude'nin de işine gelir. Ayrıca hem Fatih ve Doğa için hem de Firaz ve Nursema için yeni bir dönem başlıyor. Dizide birçok kez duyduğumuz bir kez aldatan yine aldatır sözü bakalım Fatih ve Firaz için geçerli olacak mı? Şimdilik böyle bir senaryo sinyali olmasa da ileride Fatih veya Firaz'la ilgili bu tarz senaryolar izlersek şaşırmayız. Diğer yandan Meri'nin dolandırılmasında kendini suçlu hisseden Ömer sürpriz bir şekilde Özkan'ı bulup hesabını keserse seyir zevki açısından güzel olur. Ömer'in şimdiye kadar bu tarz birkaç sahnesi olmuştu. Asıl bomba konu ise Beril olacak. Çünkü ruh hastası Beril giderek Kıvılcım'la ikiz gibi takılmaya başladı. Ve önümüzdeki bölümden itibaren Beril senaryosu iyice açılmaya başlayacak. Özellikle 103. bölümde yapılması planlanan sezon finaline Beril'in hamleleri ve Kıvılcım'ın yaşayacağı sürprizler damgasını vuracak. Son olarak dizinin reytinglerine bakarsak yine açık ara 3 kategorileri zirvede yer aldığını görüyoruz. En yakın rakiplerinin bile birkaç katı kadar reyting alan Kızılcık Şerbeti aynı zamanda haftalık tüm diziler arasında da ilk ikide yer alıyor. Peki siz son bölümü ve Pembe'nin vedasını nasıl buldunuz? Sizce pembesiz Kızılcık Şerbeti nasıl olur? Tahmin ve düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka belirtin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.